Hepinize selamlar. Ark Survival Evolved Yanık Dünya'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, hazır dedim başlamışken e, birkaç bir şey yaptım ben kayıt dışında. Çünkü sezon üçte çok sıkılıyordunuz benim bu tarz şeyleri yayında yapmamdan. O yüzden bunları artık yayın dışına yapacağım. Ee, şuraya bir rampa yaptım. Öncelikle şunu göstereyim. Çünkü buradan su içmeye gitmek tam anlamıyla bir ölüm. Yani işkence oluyordu. Hani şuradan git gel falan. Çünkü terör birdler geziniyor oralarda ve Sabertooth, gerçi o Sabertooth nereye gitti bilmiyorum. Ee, terör birdler geziniyordu ve birisiyle başım ciddi anlamda belaya girdi. İşte uzağa çekmem gerekti falan. Ben de böyle bir çözüm buldum. Şurada bir terör bird daha var. Vallahi orada bir terör bird daha var. Neyse. Buradan suyu içip hemen geri kaçıyorum buraya. Ee, buraya da sur gibi bir şey falan çekeceğim bir ara ki hiçbir şey giremesin ama şimdilik böyle, e, evim ufaktan beni idare ediyor. Şöyle küçük bir yerim var, campfire'ım var, işte mortar pestle koydum, yatağı zaten koymuştuk. Burayı da böyle büyüttüm. Burası henüz açık. Burayı tamamlayamadım. Ee, sıkıldım. <laughs> Yap yap açıkçası sıkıldım. Ee, bir ara tamamlarım bu kısmında. Belki de oduna falan veya yeni şeylere çeviririz. Niye? Çünkü farklı şeyler var. Ee, mesela bu direkt gelmiş çadır var. Ya çadır var. Ee, onun dışında şuradan su kuyusu gelmiş. Bu su kuyusunu yapacağız sizlerle birlikte. İyi kötü biraz hazırlığına başladım onun. Ee, sanırım Water Reservoir'ın yerine geçiyor gibi ama yani bilmiyorum artık direkt suyu çekiyor mu, ne yapıyor? Direkt çekiyorsa daha iyi olur tabii. Hani adanın çeşitli yerlerine de kurulabiliriz. Bir de Adobe Foundation gelmiş. Bu primitif zımbırtısında ben bunu gördüm diye hatırlıyorum ama tabii, e, şu an hani ne derece bir avantajı vardır yoktur bilmiyorum. O yüzden elleşmeyeceğim ona ve bumerang. Bir bumerang yapmak istiyorum ben. Bumerang'ı merak ediyorum. Şimdi bumerang için on beş fiber, üç odun ve tuz. Her şeyimiz var. Şurada şimdi her şeyimiz var dedim ya. Fiberimiz gene mi yok ya bizim? Vallahi fiberimiz gene yok. Fiberimiz niye gene yok bizim acaba? Şunu da böl. Heh, tamam. Ee, dur bakayım başka. Ha, beş tane istiyor. on beş fiber, üç şey. Tamam. Azıcık daha koy. Sil bakalım. Şöyle. Böl bunu. Şunu at. İki tanesi de kalsın. Şimdi bölge olarak fena bölgede değilim. Fiberimi beri gördüğünüz gibi her şeyimi direkt, e, kapıdan dışarı adımımı attığım gibi toparlayabiliyorum. O yüzden burada gelişmesi rahat. Cidden rahat ve, e, iyi ki de öyle çünkü artık çok fazla şey yapasım yok. Hani vakit harcasım yok gelişme aşamasına. Şuradan da bir dakika ya, niye buna şey yapıyoruz ki? Şuradan Terror Bird. Orada dur sen yavrum. Sen orada dur. Aslında onu, aslında onu kesebiliriz ya. Dur bakayım ben. Bir saniye. Onu kesebiliriz. Onu kesebiliriz. Şuradan bir gel şuraya. Şu boomerangımızı bir yapalım. Boomerang hiç kullanmadım. Ee, nasıl bir şey olduğuna dair en ufak fikrim yok. Bu arada şuraya sandalye koydum. Sandalye ne alaka diyeceksiniz. Sandalye şey. Balık tutacağız. Bu nasıl atıyoruz bunu? Attım. Geri geliyor mu? Bana mı geliyor direkt yoksa oraya mı dönüyor acaba? Vay bana geliyor. Dur şöyle atsam sonra şuraya doğru koşsam. Vay anasını! Dur bakayım Terror Bird. Hadi be! Dur. Dur ben vururum bununla onu. Ben bununla vururum onu arkadaş. Fırlat. Allah susuz, susuzlaştık. Dur susuzlaştık. Suyumuzu içelim. Suyumuzu içelim şuradan. Hı, tamam. Şimdi şuradan geri çıkalım. Aslında bizim bir spyglass yapsak iyi olacak. Çünkü e, bölge hani her ne kadar çok aşırı zorlamasa da çok da kolay sayılmaz. Hani level'larını falan. Aa, Sabertooth geri gelmiş. Vuramadık. Dur bakalım. Fırlat. Kaç. E. Ha, geri geldi. Sana da fırlat. Bence okla vurmak isteyip daha mantıklı olacak. Kafandan kafandan. Bu kaç kaç vurduğumu ben niye kendi sunucumda göremiyorum acaba ya bunu? Sanırım sunucu ayarlarında bu. Ben bunu bir girerken tekrar bakayım o olaya. E bunlar gitti oraya. Ah, vuruyorum. Tamam. Güzel abi. Böyle böyle vururum ben seni oradan. İnşallah okumuz yeter. Gerçi ok yaparız. Burada ok yapmak pek de zor bir şey. Aha. Tamam şimdi dur. Dur. Sabit dur. Sabit dur. Sa- Allah'ım Legolas gibiyim be. Legolas gibiyim ha. Vur. Şşş. Dur bakalım. Fırlat. Allah'ı vurdum. Allah'ı vurdum. Bir tane mızrak fırlat. Bir tane mızrak at kafana. Ah. Aslında bir tane daha atabiliriz ya. Nasıl o şeyimiz var artık. Hadi be. Sen nereye gidiyorsun? Aslında onun canı azalmış olabilir ha bayağı. Buradan deriyi de böyle topladım açıkçası. Hani biraz şey gibi <laughs> gelebilir ama yapacak bir şey yok yani. E, araziyi de kullanmak bence hakkım benim. Aa, nereye gidiyorsun lan?
Of! Abi adam vuruyor be. Neyse o gitti. Neyse o gitti. Biz şuradan inelim. Mızrağım falan vardı benim burada bir yerde. Dur bakayım. Nereye attım ben o mızrağı? Aa gitti mi mızrak? Aa eskiden alabiliyorduk geri. Neyse. Neyse. Burası benim bölgem. Dağılın lan. Hemen şunun içine gir. Aa, place böyle. Inventory'si yokmuş. Hemen özellikle derisini. Eti iyice öyle ya da böyle buluyoruz. Etten yana sıkıntımız yok. O yüzden baltayla topluyorum ki şeyini alalım. Derisini alalım. Öldük. Öldük, öldük, öldük. Öldük. Bizim hatamız. Bizim hatamız arkadaşlar. Hiç kontrol etmedik. Hiç bakmadık. Ve patates gibi öldük. Hayır o değil. Şimdi malzemelerimi ben nasıl alacağım acaba oradan ha? Hmm. Dur bakalım. Şimdi önce malzemelerimizin bir yerini bulmamız gerekiyor. Tam olarak yani. Bu arada oyunda e, çeşitli optimizasyon sıkıntıları var. Hatta önceden olmayanlar da oluşmuş diyebilirim. Kesinlikle diyebilirim buna. Aha oradayım. Aha oradayım. Şöyle. Şuradan in minik. Minik inme, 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 inme. Oo, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Oy. Yaşasın speed. Oy. Oo, iyi ki speed basmışım. Ne oldu? Gönderdik mi onu? Dur. Sen benimle gelsene. Sen benimle gelsene. Gel, gel, gel. Nereye gidiyorsun? Cesedim mi yemeğe gitti? Niye oraya gitti ki o? Şuradan. Aa bende yokmuş bu. Ben... Allah Allah. Hmm, hızlı koştuğumda yakalayamıyor beni. O zaman bunu, bunu kullanmalıyız bence. Yani. Heh, suya doğru git. Git sen suya doğru pislik seni. Neredeydi cesedim benim? Şurada sanırım. Hemen. Hemen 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 hemen. Take al. Aldık değil mi? Topuk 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 topuk. Vallahi aldım. Aldım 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 aldım.
E hadi ama, hadi ama. You can do this. Ah, tamam. Yukarıya çıktık. Şimdi Saferat'ı giy. E, deri zımbırtılarını giy. Silahımızı milahımızı elimize aldık. Yalnız susuzuz. Şu an susuzluk çekiyoruz ve şu an size o e, yaptığım rampa ne kadar güzel iş, işe yarıyor onu göstermenin vakti geldi. Yalnız o gittikçe iyileşti ha o hayvan vallahi. Şunu fırlatayım ona da belki şey yapar. Bumerang cidden hoşuma gitti yalnız ha benim. Aa bak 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 pisliğe bak, oraya geliyor. Seni vururum çocuk burada. Vallahi vururum. Direkt geri aldık ya elimize. Dur bakayım. Hah. Kaç kaç vuruyor acaba ya? Şu düzgün vuruyorsa aslında full bununla e, takılabiliriz. Şimdi o uzağa gitti hemen. Şuradan suyumuzu içiyoruz. Ve kaçıyoruz. Tada! Ben azıcık ok yapayım kendime şuradan. Flint lazım. Wood lazım. Şuradan fibere hemen yol alalım. Yol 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 yol. Şuradan hemen bir de flint kazalım. Seri bir şekilde. Flint flint. Heh. Yap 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 yap. Ve teç. Tabii ki de teç. Şuradan da teçimizi alalım. Bu kaplanı öldürüp kaplanı öldürdükten sonra açılacağız. Mekan gezmeye başlayacağız. Ama aslında iyi oluyor böyle yapmamız. Çünkü hem yemeğini memi... Aa, nasıl kaldım ben? Beni direkt kafandan vurmak lazım. Öldü değil mi? Öldü, nice. Merhabalar kardeş. Hadi güzel bir şey çıkar. Oo, al al al. Şapkayı al, bunu al, spear'ı al, al al. Bunları da al. Narkoberi al. Narkoberi'yi de al. Onlara gerek yok. Onlara gerek yok. Bunun da bir derisini sömürelim şimdi. Kaplandan keratin falan da çıkıyor. Ama etraftaki böceklerden çitin ve keratin çıkıyor ki o daha güzel e, ve kesilmeleri de biraz daha rahat. Kesilmeleri de biraz daha rahat. Niye böyle arada iki kere söylüyorum acaba ben? Animelerden alışkanlık kaldı bu bende. Ya burada arkada su dehşet bir şekilde azalıyor ya. Vallahi Hayır, bu da çare etmiyor ki yani. Water. Dur bakayım şuradan. Şundan iki tane yapacağım ben ya. Böyle olmayacak bu. Bu ne? At kalanları. Bir dakika şuradan. Kafalık. Ee, bunları keeps you warm diyor. Abi bana beni sıcak tutacak bir şey lazım değil ki. Bizim bir an önce metale geçmemiz lazım ha. Vallahi. Şuradan şunları da bir açalım. Şunları da yap abi. Bu ne ya? Ha, hide. Ne yapamıyoruz? Hide ve fiber. Hide'ımız var ya. Hide'ımız var. Fiberimiz yok. Fiberi de alırız. Fiberi de alırız. O dursun. Ben şunları bir atayım. Hmm, taşa at. Bunları atalım. Burada spoil meat'e dönüşe dursun bunlar. Bitki de nasıl spoil meat'e dönüşüyor? O, o kısmı hala anlayamadım ben ilk sezondan bu yana ama yapacak bir şey yok o konuda. Bunu, bunu niye attım ki? Bunu at gitsin ya yere. Hmm, şunları koy. Ee, bov. Bir tane daha alsak mı yanımıza? Ya dışarıda rahat bir şekilde yapılabiliyor o. Şunu da at geri buraya. Bak bak içindeki gitmiş ya. Yak abicim ateşi. Topla fiberini, gidiyoruz. Ya fiziksel koruma lazım. Hani sırf birazcık karakter e, yanacak diye onun şeyine giremem. Sudan zaten çok fazla uzaklaşmayız zannetmiyorum. Haydi kafalık. Sen ve sen. Ben şu safari... Ha, dur. Şunu, şuna takalım. Bunu da buraya takalım. Bunu da atalım. Tamam, şu hide'ları da koyalım. Çünkü hide malumunuz hayvan kestikçe geliyor ve her defasında kaplanlarla <laughs> kapışmak istemiyorum ben. Hmm. Spoiled meat burada dursun. Bir iki tane mod bence çalışacaktır ya. Vallahi bu stack modu falan bence çalışır. Onları, onları bir deneyeyim ben. Şimdi evet, siz daha henüz birinci bölüm bile izlemediniz. Ben e, seveceğinizi düşünerekten. Çünkü genelde seviyorsunuz arkları. E, direkt olarak ikinci bölüme giriştim. Hani bol bol hani seri istiyorsunuz ya arkları. Elimden geldiğince seri atmaya çalışacağım bunu. Ayrıca niyeyse sezon üçte ya tek başıma kaldım gibi oldu. Zorbey falan hani kasıtlı olmasa da hani iş güç gereği çok şey yapamadı, katılamadı. Ben de tek kalınca azıcık zorlandım açıkçası orada. Çünkü hiçbir şey bayıltamıyorum, edemiyorum falan böyle. Sıkıntı yani, problem hep. Haydi gidiyoruz.
Elimizde baltalar. Belimizde bumerang. Ha, dur. Şunu şunu şunu. Su torbalarımızı doldurmadık ya biz. Aa, kanguru gelmiş. Selam. Merhabalar. Merhabalar. Ama seni eğitemem. O hayvanı eğitilmek için şey istiyor. Ee, Rare Mushroom denen bir zımbırtı istiyor ki o bizde yok. Değil mi? Allah'tan saldırmıyor da böyle takılıyor. Hatta buraya gelen diğer hayvanları da keser, bize faydası olur. Şimdi ileride bir adet kurt görüyorum ben. Ne yapsak, şuraya doğru ilerleyelim mi? Haritada nereye gidiyoruz abi biz? Bilmediğimiz bir yere. Şimdi sudan şöyle çıktığımıza göre sol tarafa doğru ilerliyoruz galiba. Sağda daha yanık taşlar gibi bir şeyler falan var. Aynen, biz buraya doğru devam edelim. En geç bir sonraki bölüme de hayvan eğitmeye falan başlarız. Ee, bu bölüm biraz etrafı keşfetmek istiyorum açıkçası ben. Şu hayvanı ipek vermesi için bize kesebiliriz. Çünkü e, ipek veriyor bunlar. Galiba gitti bile ama bu ne abi? Sanırım torpor... Oha! Oha! Ben bundan eğitirim. Ben o hayvanı eğitirim. O oha, o ne güzel bir şey o. Aha, ejderha. Vallahi ejder. Dur ya, biz şey yapalım bir. Narkotik yapıp bu bölüm bence ejder eğitelim bence. Kendime katılıyorum. Bu bölüm ejderha eğitelim arkadaşlar direkt. Şu düşük level falan bir tanesini tuttursak bence eğitilir o. Aa, bir dakika. Şuradan. Aa, kırk level. Aa, eğ-, eğitsek de üstüne binemeyeceğiz ki bunun. Ama yanımızda gezer. Neyse, o zaman bunu sonraki şeyde yapalım biz. Sonraki turda. Ve biz gene susamışız abi. Oyun, oyun. Dalga mı geçiyorsun benimle oyun? Ha? Ha? Vallahi benimle dalga geçiyor ya. Şuradan gidelim bir su alalım tekrar. Abi bunu nasıl biz engelleyeceğiz böyle? Böyle olmaz bu iş. Hayır. Yani oyunu buglamışlar. Su alamıyoruz bitkilerden ve hiç hoş değil. Harbiden hoş değil.
Bak bak su nasıl azalıyor. Bak hay Allah'ım. Bir de gölgede gidiyoruz. Giysileri çıkarsam azıcık. Ne bileyim şöyle birazcık daha şey olur mu acaba? Faydası diyeceğim de yok, pek bir faydasını göremiyoruz. Aksine bir yaratık maratık bir şey gelirse direkt ölürüz yani. O da hoş olmaz. Bakalım adanın diğer taraflarında su veya benzeri şeyler var mı? Aslında o torpor modu, silah modu falan bence burada çalışır ya. Vallahi bence burada çalışır onlar. Ama şu kelebeklere e, kesmek etmek biraz problemli olacak gibi. Şu karşıda ejderha bölgesi var. Bu arada onu fark ettim. Susuzluk geldi yarıya. Hadi bakalım. Aha bak bak orada bir şeyler yapıyor. O kurt sürüsü var. Yalnız var ya, o sürü olduğu gibi bize denk gelirse ee, hiç hoş olmaz. Çok kötü olur bizim açımızdan. Aha, aha şurada kurt var. Ona hiç bulaşma abicim. O, o hayvanı yer sonra da gelir bana sataşır. Hatta ben onu kessem mi ya? Ne diyorsunuz? Bence keseriz biz onu. Hatta aynen bir tane vurduk ya. Şimdi bence onun... Bak şimdi o onun da canını azaltsın, tamam mı? O sırada kurta sıkalım buradan. Keşke sıkabilsem bir de. Tüh, geri sekmedi. Vur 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 vur. Kendini iyileştirmeden dur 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 dur. Oh! Çıkma buraya. Pislik. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oh! Şşş, sakin olma. Allah'ım. Allah'ım niye böyle kötü eğim atıyorum? Heh. Abi bu kadar kötü vurmazdım ben, ne oluyor? Hayvan da fazla hareketli gerçi de. Yine de hoş değil. Oha, okum bitti. Hadi geçmiş olsun. Nereye gitti o? Aa, burada. Burada burada burada. Gel bakayım. Hadi sıkıştık. Sıkıştık arkadaşlar.
Niye sıkıştım ben burada? Abi ciddi misin? Hadi. Eee? E ben kaldım burada. Te Allah'ım ya Rabbim. Kaz abi kaz. Bug'ları beni benden alır. Hey yavrum. O işaret ne acaba? Orada garip bir işaret çıktı bakın. Bu değil, şimdi ben bunu kırarım. O hayvan gelir beni yer. Vallahi oy oyunla bozuşuruz. Harbiden bozuşuruz yani. Arrow da yapmam gerekecek benim. O değil. Bow'umu da tamir etmem lazım. Yavru bence artık kırılman lazım. Var mı gelen giden? Yok. Heh. Tamam. Oh be. Dur şimdi şuradan hemen fiber. Avuçla fiberleri. Avuçla avuçla avuçla. Hı. Hemen gel. Hadi. Hadi bakalım. Orada kurdu gördüm. Kurdu gördüm orada. Şunu iç. Şunu iç. Şuradan hemen wood al. Uy. Abi. Üf. Ya bu oyunun bu bug'larından cidden hoşlanmıyorum abi işte. Harbiden saçma yani ve hoş değil. Doğu yatakta. Doğu nerede doğacaksın? Al abi eşyaları. Tamam şimdi şuradan arrow. Arrow'u yap. Niye daha fazlasını yapamıyoruz? What the fuck? O ne lan? Rock Elemental. O neydi? Doğu şurada doğu. Dur nerede mekan? Dur şurada bir yerde su kenarı şu tarafta. Abi ne çarptı? Tır çarpmışa döndük bir anda. O ne ya? Ben anlamadım ne oldu.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat oldu ve, e, ben önceki kaydı kapattım artık çünkü, e, malzemeleri falan alamıyordum, edemiyordum. En son döndüm, artık yenilerini yaptım. E, çünkü oradaki golem sağ olsun hiçbir şekilde müsaade etmiyor. Ondan sonra gittim ben de kayboldum. Baya baya evi kaybettim. Hani yukarıda bir yerde doğdum. Sonra bir yerde ineyim dedim. İnemedik de tam. Ben şu şeyi sileceğim. Remove marker'ı şuradan bir sil. Çünkü bu kar etmiyor yani. Bu tam böyle elli beşe elli beş diyelim biz buraya ve hani şu kanyon çizgisinin ortası diye bakacağım artık buna. Çünkü, ee, öbür şeye bile denediğimde ben hiçbir şekilde evi bulamadım. Kayboldum. Aşırı derecede sevimliler ve harbiden istiyorum bunları. Şu tipe bak, tipe tipe tipe. Allah'ım, bir de saçlarını kulaklarını falan taşıyor ya. Senin resmini çekerim ben. Hay bakalım gidelim şimdi size son bir kez o golem falan göstereceğim ve onu, ya golemi kesemeyiz büyük ihtimalle ama, e, şu kurtları falan bir temizlemek istiyorum ben oradan. O yüzden şöyle bir çık abicim şuraya. Gel buraya. Şöyle uslu bir çıkabilirsek. Ah. Şimdi. İşte burada kendisi. İşte burada. İşte burada. Hayır. Of. Anam, sanırım hiçbir etkisi olmadı. Aha. Dur ben bunu. Aha. Bunun üstünden çıkama sen. Ne olur çıkama oradan. Ürküyorum. Allah'ım. Anam. Lan sıkıştık. Sıkıştık. Böyle geldiğin yerden nasıl böyle gidemiyorsun arkadaş? Neyse hay bakalım, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. O bir yolunu bulursak orada o golemi keseceğim. O golemi orada böbreklerini sökeceğim. Ee, bölüm beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beni arkadaşlarınıza önererek büyümemi sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.